Slash Gamer'dan herkese tekrar selamlar arkadaşlar. Ee, yepyeni bir videoda sizlerle birlikteyim. M C S G'de Survival Games oynuyorum. Yanımda Efe ile Holiday Resort'tayız. Ee, Efe?
Efendim.
Heh. Overlay'i fark etmişsinizdir. Overlay nedir? Efe'ye çok teşekkürler bu arada yaptığı overlay için. Şu an etrafımızda böyle bir çerçeve merçeve, çok havalı, şekilli şüküllü bir şeyler var. Ee, ben kendi rotama gidiyorum şu anda. Bir kılıç çıkartıp ilerleyeceğim. Hayır hayır hayır, yapamazsın. Çık git sen. Çık git çık git çık git. Ölüyorum. Kanka mavi paraşüte gidebilir misin?
Gidiyorum oraya.
Tamam.
Yolun üstünde.
Şurada bir chest kaçırdım. Aa, almışlar. Doğru, mantıken almış olmaları lazım.
Ben aldım.
Ha, evet. Tam daha chest olması lazım. Ben bunları böyle yana yana ittireyim. Yana yana ittireyim. İt. Git git. S G. Darari darari dar. Darari darari darari.
Ya git.
Ben, ben bunları uzaklaştırmaya çalışacağım.
Ah uçuyorum.
Sen çık git lan. Çık git lan. İlerliyor muyuz daha yoksa mavi paraşütü mü alacağız?
Mavi paraşütü alamayız.
Alırım. Herifi öldürmek üzereyim.
Ya vurma işte, vurma ya. Salak.
Herifi öldürmek üzereyim.
Kimin yok bana diyor.
Alırız abi paraşütü.
Ben paraşüte gitmiyorum şu an. Bir helikopterin oraya doğru gidiyorum. Hacker var ama full iron set ama kılıcı yok.
Şu an kanka paraşüte çıkıyorum. Paraşüte çıktım. G G. Kılıç çıkmadı ama çok güzel item çıktı.
Nereye çıktın lan? Nereye çıktın paraşüte?
Demin herif herifi attım bayağı ileriye. Ee, gittin mi sen? Şu sen misin?
Ben helikoptere doğru gidiyorum. Kılıcım var ama sadece kendime.
Tamamdır.
Çabuk paraşüte, şey, helikoptere doğru gel.
Dırın dırın dırın.
Okey mi?
Helikoptere doğru geliyorum. Okey.
Burada overlay'i hani beğendiyseniz söyleyin.
Aynen.
Ona göre koyalım.
Beğenmediyseniz de koymayız. Sonuçta emeğin hiçbir önemi yok yani. Efe'nin emeğine bana ne umurumda mı? Şaka yapıyorum tabii ki de. Emeğe saygı. Çocuk yaklaşık otuz dakikada kırk dakikada falan yaptı. Uğraştı. Ev bu arada.
Aldığım hani sadece aldığım şey eyvallah. Bu arada kullandığı texture pack de benim.
Aynen. Bu da, bu da made by Efe Kaan Dursun. Efe bu arada ben yukarıya çıktım.
Yani benden geçiniyor hani. Benden geçiniyor.
Ya hey ya.
Geldin mi Irmak'cığım? Sana kılıcım var bebeğim.
Çıkıyorum şu an yukarıya. Bana mı?
Woohoo!
Darari darari dara.
<laughs> Aa, ne yapıyorsun?
Darari darari. <laughs> Suya düşer, düşersin diye düşünmüştüm.
Darari darari. Ah.
Darari darari dara. Darari darari. Heh, tamam. Oh oh. Boom headshot. Boom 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 boom.
Şimdi şurada tier bir lootlayacaksın. Aa gel. Benim burada şeyim var, chest'im var. Beni takip et.
Geliyorum.
Tier iki ama. Ama bir tane ama. Sana item çıkabilir belki. Ayak kafalık çıkarsa ben alırım.
Okay. Ben şurada sen onu al, bir tane daha chest gözüme kestirdim ben.
Darari darari darari.
Ben onu almaya gidiyorum.
Darari. Yalnız tier bir onların hepsi. Bu rotada sadece iki tane tier iki var.
Bana ne?
Pardon, üç tane. Helikopter.
Rotada mı map'te mi?
Map'te değil mal. Rotada. Helikopteri sayarsan üç. Tamam, ben full iron'ım.
Tamamdır.
Sana da botum var. Neredesin?
Dur. Değişik mevzular dönüyor burada.
Hello motherfucker.
As motherfucker. Gel.
Al şunları mal.
Ah, neyi alayım?
Şu oku al, yayı al, bir de şurada bak pantilo var. Pardon, ayaklık var.
Pantolon.
Ananı! Oha! Odadan garip garip sesler geliyor.
Yay nerede? Ok nerede lan? Hangi odadan?
Benim odada.
Ciddi misin?
Bu buton ne işe yarıyor?
Yani bastım da. Boş ver ya, gel.
Şimdi buradan kazinoya gidelim.
Z.
Zedari zedari.
Z, Z, Z. Gel.
Ya havle ve la du köt.
Dur yapma.
Şu an bir konu var mı?
Vallahi konuşacağım konu. İyi hani aynı devam ediyor. Bir tek bu aralar dislike'lar çok fazla arkadaşlar.
Ha şey var. Ee, evet, dislike'lar çok fazla, bir de Karambi.
Karambi T V. Evet bu arada e, bir yan kanal oluşturuyorum. Bu yan kanal My
Arkanda. Arkanda kaç. Oh, hacker hacker hacker'a bakın.
Darari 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 darari. Helal. G G.
Ne oldu lan?
İki kişi olduğumuz için.
Adam geliyor şurada. Şurada adam var. Seziyorum. Seziyorum.
Tamam dur bekle, şunu ben de alayım. Al.
Kaç. Kaç.
Hani nerede?
Kaç, gelecekler şimdi. Kaç.
Hacker mısın lan? Nereden gördün?
Hislerim.
Ya he he, hislerin ne oldu oğlum?
<laughs>
Resource pack'in falan mı wallet gibi?
Hayır lan, manyak mısın? Şaka yapıyoruz.
Hayır lan, manyak mısın? Manyak mısın?
Burada kalmaktan hoşlanmıyorum sadece. Burası çok değişik bir mekan ırmak. Hani her yerden her türlü adam gelebiliyor. Buradan ihtiyacın olanı alırsın.
Yeah. O altmış saniye. <laughs> G G.
G G.
Ee, bir adam var zaten. İlk denemede video çıktı. Aynen, bir yan kanal açıyorum. Ee, açıyoruz daha doğrusu. Bu yan kanalda Efe'de olacak.
Hani yan kanal Minecraft videosu olmayacak. Ama diğer odun, diğer odunlar, diğer odunlar olacak.
Yani Minecraft dışındaki videolar.
Evet, çok mantıklı. Diğer oyunlar.
Diğer oyunlar olacak. Ee, Counter Strike Global Offensive, League of Legends eğer bu Aynen, zaten asıl mevzu yayın olacak burada.
E, yayınlar olacak. Yayınlarda oynayacağız.
Minecraft dışındaki oyunların gene yayınları. Ama Slash Gamer'da son gaz devam. Tabii ki de sizin like'larınızla, çünkü bu aralar çok fazla dislike geliyor.
E,
İnş like atarsanız amin sübhaneke. Ah tavuk. Ah turuncu tavuk. Bu senin resource pack'ten mi böyle?
aynen Soft özel. Arap tavuk yaptım.
Abi.
Onun altından baksaydın gerçek olanı görecektin işte.
Ciddi misin?
Hı. Ara Aa nasıl kasıyor? Nasıl kasıyor?
Ne oldu? Sakin.
Çok manyak bir şekilde kastı.
Sakin ol. Öldürürüm he.
Üç kalp.
Oo abi adam X.
Aha adama bak. Yemin ederim gerizekalı.
X yapmış. Kadın.
Yemin ederim gerizekalı.
Kadın abi, karı. Abi karı.
Iron X damage.
Bunu öldürelim. Ölüsüne de teca- tecavüz edelim.
Darari darari darari.
Darari darari darari.
Darari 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 darari.
Kaç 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 kaç.
Darari yedim ben ama.
Aynen. Darari darari darari. Die motherfucker.
Vurma. Vurma Plox.
Tamam tamam, niye vurayım onu?
Ne bileyim sen ibni...
Eee şimdi. Taş kılıçla oynayacağım.
Dar ee, aa bloklar kırılmıyor.
Kırılmıyor mu? Aynen doğru, burada kırılmıyor. Sıkıntı olmaz ya. Sıkıntı yapmaz.
Niye kırılmıyor?
Diamond Axe'le mi oynayayım? Diamond Axe'le oynayayım mı?
Kırmak niye kırılmıyor?
Hiçbir fikrim yok da Diamond Axe'le oynayayım mı?
Biraz crafting table açılmıyor. Bilmiyorum. Crafting table.
Sen nasıl istersen.
Oynama, taş kılıçla oynayalım ikimiz de.
Tamam, taş kılıçla oynayacağım. Diamond Axe attım şöyle.
Gapple falan var mı sende?
Ne?
Gapple falan var mı?
Ha.
Okey. Gel. Ee, başlayalım.
Bekle bekle bekle.
Crafting table açılmıyor. Saçmalığa bakın.
Deathmatch'te olduğumuz için. Başla.
Vay, beynimi yedim. Tabii benim okumla za. Benim okumla beni mi keseceksin sen abisi?
Zalama velet.
Abi sen benim okumla beni mi keseceksin?
Ha, seni keseceğim. Velet. Velet. Keserim he.
Darari darari darari.
Darari darari darari. Hacker.
Where are you bitch? Come on bitch. Oh.
Ah be. Helal olsun Efe. Helal.
G G'den.
Ee, arkadaşlar harika bir oyundu.
Ama
Like'larınızı esirgemeyin lütfen. Bir sonraki videomuz, videomda görüşmek üzere. Hoşçakalın.